Herkese merhabalar. Bugün DSG tüpüyle ilgili çok önemli bilgiler vereceğiz. Bu bilgiler matematiksel hesaplamalara dayalı. Daha önce konuştuğumuz bilgiler olabilir, yapılabilir, edilebilir diye yuvarlak konuşmuşuzdur. Özellikle geliştirilmiş DSG tüpüyle ilgili onun hakkında bir şeyler demiştik. Yani kuşkuyla bakıyoruz demiştik. Şu an için geliştirilmiş DSG tüpüne nasıl bakacağız? Şu an için bu matematiksel verileri yorumlayacağız. Bu eski orijinal DSG tüpü ve geliştirilmiş olursa bu matematiksel verilerden ne gibi sapmalar olur? Bunu kıyaslayacağız. Yani eskideki bakış açım geliştirilmiş olana şu an değişiyor mu değişmiyor mu bunu öğreneceğiz. Ama videoda biraz matematik olacak. Matematikle ilgili temel verileri algılayabilen arkadaşlar bu videonun amacını çok iyi kavrayacak. Şimdi matematik formül vereceğim. Pi çarpı r kare çarpı h. Pi çarpı r kare çarpı h arkadaşlar bunun hacmi. Bunun içinde bir bardak, bu su içtiğimiz bardak kadar hacim var arkadaşlar. Ben bunu hesaplamadım. Yani şuradan şuraya kadar 10 santim olduğunu varsayıyorum. Bunun yarıçapı içten içe yarıçapı 3 santim. Onu biliyorum, hesapladım. Ama şuradan da şuraya kadar şurasında, şu pistonun şurasında olduğunu düşünüyorum. Bu pistonu bir tane sekman tutuyor. Bu pistondan burasında 10 santim olduğunu varsayıyorum. Olmayabilir, 8 de olabilir ama çok önemli değil. Yani ben 10 santim olduğunu varsayıyorum. Bunun içinde gaz var. Basınçlı gaz var. O gaz bunu buraya itiyor. Bu sekmanda tutuyor. Dışarı gitmesini engelliyor. Basınç pompası hidroliği basınca hidrolik bunu geri itiyor. Gazı sıkıştırıyor. Gazı sıkıştırdıkça bu içindeki basınç artıyor arkadaşlar. Şimdi bunu anlatacağız. Onun için bunları anlayabilmek için ilk önce pistonun içindeki hacmi hesaplıyoruz. Yani pistonun içindeki gazın hesabı şu şekilde: pi çarpı r kare çarpı h. Yani r kare bunun alanı, pi çarpı r kare bundan r yarıçapı, r kare pi çarpı r kare şunun alanı çarpı yükseklik. H dediğimizde şu 10 santimlik yer. Yani bunun bütün hacmini hesaplıyorsak H'ı 10 santim alacağız. İşte 1 santimini hesaplıyorsak H'ı 1 santim alacağız. Bakın burada piston yüksekliği demişik. H 10 santim, H 0.5 santim. Yani bu şurada küçük bir hacmi hesaplıyor 0.5 santim. Bu 10 santim dersek bunun şuraya kadar bütününü hesaplıyor demek. Birinci hesabımız bu. İkinci hesabımız da Sıvılarla ilgili bir hesap, yani pardon gazlarla ilgili bir hesap. Gazlarda şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Şunun içinde bir gaz var. Bunun içindeki gazın her alanda değeri, basıncı aynıdır. P1 ise burası P1 ise burası da burası da burası da P1'dir. Şimdi bunun bir hacmi vardır arkadaşlar. P1 çarpı V1. Eğer hacim V1 ise P1 çarpı V1 değerini ele alabiliriz. Aynı şeyi biz daha fazla kuvvet uygulayarak dışarıdan daha da aşağıya itebiliriz. Bakın bu daha da aşağı itmiş. O zaman ne oldu burada? V2 bakın azaldı. O zaman V2 çarpı P2 diyoruz. Bunu eşitliyoruz birbirine. Aa, nasıl oldu bu iş? Çok kolay arkadaşlar. V2 hacim azalırsa basınç artar. Yani burada hacim azaldı, basınç arttı, yine eşit oldu. Yani ilk başta basınç azaldı bunun içinde. Hacim çoktu. Sonraki durumda basınç yükseldi, hacim azaldı. Yani bu P2 basıncı her noktada aynıdır arkadaşlar. Bizim burada tüpümüzde de aynı. Şu an için bunda içindeki hacim çarpı bunun bütün çarpı P diyoruz. İçinde bir basınç var. Onu bilmiyoruz. P diyoruz o basınca. Çarpı içindeki bütün hacim diyoruz. Ondan sonra biz bunu ittikçe hacim küçülecek. İçindeki basınç artacak. Yani anlatabiliyor muyum? Yani ilk önce bunun şu şekilde düşünün. P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2. Biz de öyle yapıyoruz. İşte bunun bu noktaya geldiği içinde bir gaz basıncı var. P1 diyoruz. Hacmi de belli. 10 santim demişik burada. P1 çarpı V1 demişik. Ondan sonra biz bu pistonu iteceğiz. Yavaş yavaş iteceğiz. Ondan sonra hacim küçülecek ama o hacmi bildiğimiz için son noktadaki basıncı da öğrenebileceğiz. Yani biz bunu 5 santim itersek basıncı ne olur? 7 santim itersek basıncı ne olur? Bunları hesaplayacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım. Piston yarıçapı değişmiyor. Pistonun alanı metrekare olarak pi çarpı r kare diye hesaplıyoruz. Şunlar pistonun alanları. Pistonun yüksekliği şu an için bu pistonun, yani piston diyorum artık buna, boşlukta kalan yüksekliği şuradan şuraya kadar olan yüksekliği 10 santim. Bunu ileri ittikçe 9,5, 9, 8,5, 1'e 0,5'e kadar inecek bu. Böyle bir hesaplama yaptım. Pistonun hacmi arkadaşlar eğer bu 10 santim ise 283 cc oluyor. O da 333 cc'lik teneke kutu kolası kadar yok arkadaşlar. Yani hani bu 250 cc'lik küçük teneke kutuları var ya, onun hacmi kadar bir hacim var aşağı yukarı.
Ama bu 10 santim iken 9, 8, 7, 6 iken azalıyor. En son 0.5 ile 14 cc. Yani küçük bir şırınga kadar kalıyor artık. Piston hacmini hesaplıyoruz. Nasıl hesaplıyorduk? Pistonun alanı pi çarpı r kare çarpı h diyorduk. Bununla bunu çarpıyoruz. Hacmini hesaplıyoruz. Evet. Bununla bunu çarptık. Hacmini hesapladık. Peki bunlar değiştikçe hacim değişiyor mu? Değişiyor tabii. Yani siz bu pistonu ittikçe hacmi azalıyor. Bakın burada yüksekten düşüğe doğru azalmış. Bu hacmi metreküp arkadaşlar. Şimdi P1 çarpı V1 dedik biz. P1 çarpı V1'i nasıl dedik? P1 çarpı şurada diyorduk ya P1 çarpı V1. Onu nasıl dedik onu anlatacağım. İlk başta içinde bunun 10 bar olduğunu varsayıyorum arkadaşlar. Sonra P1 10 bar, yani içinde ben varsaydım ilk önce. 10 bar olsun dedim. P1 dedim çarpı V1, yani bu 10 santimken, yani şu 10 santimken bu hacmi ne bunun? İşte şu kadar metreküp, yani 283 cc. 283 cc dedik. Bununla bu aynı şey bu arada. Çarpı 10 bar dedik. P1 çarpı V1'i bulduk şimdi. Ondan sonra bizim burada dikkat etmemiz gereken şey, burada P1 çarpı V1'i bulduk. Eşittir P2 çarpı V2 demiştik. İşte burada P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2. V2'yi P1 çarpı V1 bölü V2 yazdık. Yani P1 çarpı V2 P1 çarpı V1 bölü V2 eşittir P2. Yani V2 ne diye sorarsanız V2 de şurada değişiyor arkadaşlar. Bakın burada V2 dediğim zaman buradaki V2 9,5 santim. Artık yani yarım santim ileri itilmiş artık. Artık 10 santim değil 9,5. O 9,5 olursa basıncı ne olur? Onu da öğrenmek gerek. Yani o zaman artık 10 bar olmuyormuş. İlk başta 10 santimken bunun 10 bar varmış. Yarım santim itersem hacim küçülecek. Basınç artacağı için basınç 11 bar olacakmış. O zaman şöyle yapalım. O zaman yine P1 çarpı V1 en baştaki. İlk başta 10 bar var. V1 de hacmi belli. Çarptım. Bu sabit zaten. Sonra artık biz bu sabit olduğu için V2'ye böleceğiz. V2 dediği 9 santime inerse o zaman ne olur? Yani bir yarım santim daha ilerlettim. Yine 11 oldu. Sonra küsuratlı bunlar bu arada. Yuvarlıyor 11'e. Sonra birazcık daha yani 1,5 santim ilerletirsem o zaman 12 oldu. Arkadaşlar bunu en sonuna kadar iterseniz, yani 0,5 santime kadar iterseniz 200 bara geliyor. En son noktada bunun içinde 200 bar oluyor. Şimdi olayı anladık herhalde. Şöyle düşünün.
1 santim, yani şu 1 santim, şu 10 santim, şu 10 dediğimiz şey bu şöyle şu konumdayken 10, yani bu 10 santim buradaki mesafesi, 10 santime karşılık basıncı burada gösteriyor. 10 santim yüksekliğe karşı basıncı 10'muş bunun. Barı da 10 aldık. Biz verdik bu ilk barı. Sonra biz bunu ne yaptık? 10 santimden 9 santime indirdikçe bar yükselmeye başladı. 8 santime indirdik. Bakın burada 8 santimde artık 12,5 bar. Yani burada 8 santimde şöyle göstereyim. 8 santimde 13 gözüküyor ama bu 13'e yuvarladığı için aslında detayına baktığımız zaman 12,5 gözüküyor 8 santimde. 6 santimde 16 gözüküyor. Yani biz bunu indiriyoruz, indiriyoruz. Artık 1 santim 0,5 santime geldiğinde bu 100 bara çıkıyor arkadaşlar. Yani bunu indiriyoruz, indiriyoruz. Artık burada 0,1'e gelirse bu 100 bara. Yani siz bunu 0,5'e kadar iterseniz 100 barı görürsünüz bu kısımda. Zaten burada ittiğiniz şeyle bu karşı iç taraftaki kalan şey birbirine eşit olacak barlar. Yani burada amacımız bizim bunu itersek bunun içindeki basınç nasıl değişir? Ne kadar itersek ne kadar basınç artar? Biz bunu hesaplamaya çalışıyorduk ve hesapladık. Şimdi nereye geleceğiz arkadaşlar? Şimdi geleceğimiz nokta geliştirilmiş tüp diyorlar. Geliştirilmiş. Hani bu tüple öbür tüpün kafasına bir şeyler koyuyorlar, itekliyorlar, o gitmiyor, bu gidiyor falan. Şimdi o noktaya geleceğiz. Yani geliştirilmiş tüp bu ne demek? Yani ben daha önce şöyle bir şey demiştim. Geliştirilmiş tüpte çok yüksek basınç var. O basınçla yani hareket kabiliyeti olmaz. Yani o yüksek basınç olduğu için içinde çok hareket edemez. Dolayısıyla içinde enerji depolayamaz demiştim. Bu eski şeyin daha düşük basıncı olduğu için daha çok hareket edebilir, daha çok enerji depolar demiştim. Ama şimdi o dediklerim matematiksel olarak destekleniyor mu, desteklenmiyor mu buna bakacağız. Şimdi bakıyorum ben. 10 barda arkadaşlar ilk basıncı, yani şu an için 10 bar varsa biz bunu böyle iteklersek, yani içe doğru basıncı 100 bara kadar çıkıyormuş. Makinenin, yani mekatroniğin çalışma basıncı 40 ile 60 bar arası arkadaşlar. 40 ile 60 bar arasında ne kadar hareket ediyor biz buna bakalım. 40 ile 60 bar arasında nasıl arkadaşlar? Şöyle 60 bar burada. Yani şuradan bakarsak daha iyi olur. Yani 50, yani şöyle yüksekliği 1,5 santim. 40 bar 2,5 santim. 1,5 ile 2,5 arasında 1 santim var. Yani İlk başta bu itekliyor. 10'dan 9, 8, 7, 6, 4'e geliyor. Şu 3'e iniyor. En son işte 40 bar 2,5'da oluyor. Artık şuralara şu piston şuralara geldiği zaman 40 bara geliyor. Ama bayağı bir itiyor bunu. 2,5'da kalıyor. En son 2,5'da kalıyor. 40 bar çalışma prensibi bu şekilde. Sonra tabii 60 barda 66 bar oluyor. 2,5 ile 1,5. Yani aslında şurada 1 santimle bayağı bir itiyor ileri doğru. Bakın bu 10'dan iniyor, düşüyor, düşüyor, düşüyor. 2,5'a kadar düşüyor. Ondan sonra 1 santim aralıkta arkadaşlar 40 ile 60 bar arasında oluşuyor. Artık 1 santim fark kalıyor. Yani aslında bu sürekli 40 bara düşünce motor çalıştırıyor. 60 barda durduruyor motoru. Sürekli devreye çıkıyor, giriyor. 40 barla 60 bar arasındaki mesafeye bakıyoruz biz. O mesafe genişse daha iyidir diyoruz. Biz burada ne gördük? 40 barla 60 bar arasında, yani 40 barla 40 bar 2,5 santimde, 60 barda yaklaşık 1,5 santim. 1 santimlik fark var. Bunun 1 santimlik farkı 14 milim cc. Yani biz istiyoruz ki 40 barla 60 arasında 14 milim cc, 14 cc olmasın. Yani 50 olsun, 40 olsun. Yani daha çok olsun ki o cc'leri çünkü vites atmakta kullanıyor sistem. O cc'leri, yani o milimleri vites atmakta, ne kadar işte o 40 ile 60 arasında çalışmıyor, onları vites atmakta kullanıyor. Burada 1 santim var. Şimdi biz bunu 10 bar varsaydık. Biz bunu 40 bar varsayarsak, yani 40 bar olursa hareket ettiremiyorsunuz. Geliştirilmiş dediği şey o. 40 bar varsayarsak bu seferki hareket kabiliyeti ne olacak ona bakalım. Yani 10 barda 14 cc gibi bir şey var yani. 40 barda nasıl bir şey olacak ona bakıyoruz arkadaşlar. Grafikler değişti. Hesaplamalar değişti. Şimdi yine bakıyorum 40 bar nerede? Yani 40 bar zaten ilk başta 40 bar. Yani 10 santimde 40 bar. Şu noktalarda hala hazırda 40 bar var. 60 bar olana kadar nereye gidiyor arkadaşlar? Bakın 62 bar. Yaklaşık olarak 6,5 santim. Yani 10 santimlik şuradan alıyor. 6,5 santime kadar indiriyor. Tam 3,5 santim. 3,5 santim geri itekliyor arkadaşlar. 3,5 santim geri itekledikten sonra 60 bara ulaşıyor. Yani bu 40 bara getiriyor. Pompa çalışıyor. 40 bardan 60 bara getirmesi için 3,5 santim yol alıyor. 3,5 santim yol almak buradan da görebiliriz. Şöyle şuradan, şuradan zaten 10 bar 40 demiştik. 6,5 şuralara bir şey geliyor. Evet, şuralara kadar 3 santim getiriyor. Şuradan şuralara kadar getiriyor. 3,5 santim duruyor. Şimdi bu 60 barda 3,5 santimlik bir hacim var. Bu 3,5 santimlik hacim tükenene kadar iş yapması gerekiyor. Yani bu 3,5 santimi viteslerin pistonlarına verdikçe işlemlere devam edecek. En son 40'a indikçe tekrardan motor devreye girecek. Bizim hesaplamalarımız demek ki bunun içinde 40 bar olduğu zaman 3,5 santimlik bir kullanım olanağı tanıyor bize. Bunun içinde 10 bar olduğu zaman 1 santimlik kullanma olanağı tanıyor bize. Yani buradan şunu çıkartıyoruz. Bizim daha önceki söylediğimiz işte yüksek barlı olan daha kalite, yani daha önce ne söylüyorduk biz? Basıncı yüksek olduğu için diyoruz 40 ile 60 arasında çok kısa bir mesafe olur diyorduk. Ama hesaplamalardan gözüküyor ki 40 ile 60 arasında basıncı yüksekse daha çok mesafe oluyor. Yani basıncı 10 aldık biz. 1 santim mesafe oldu. Basıncı 40 aldık. Bu sefer 3,5 santim mesafe oldu. 40'ın üstüne de çıkamayız arkadaşlar. 40'ın üstüne çıkarsak bu sefer 40 diyelim, 45 diyelim bunu. İlk basıncı 45 verdik diyelim biz. Bu sefer 40'a hiç inmeyeceği için burada yani 40'a inmediği için motor devreye girmez. Bu sefer bozulur. Yani DSG bozulur. Kesinlikle öyle bir şey yapılmaz. Biz en fazla 40 bara kadar yükseltebiliyoruz. 40 barın üstünde olmuyor bu işlemler arkadaşlar. Buradan diyeceğimiz o ki bizim geliştirilmiş tüpler hakkında daha detaylı bilgiye erişmemiz gerekiyor. Çünkü geliştirilmiş tüp şu an için bu kıyasladığımız tüpe göre daha iyi arkadaşlar. Çünkü geliştirilmiş tüpte 40 bar basarsanız içine 3,5 santim oluyor. Bunun 3,5 santim çalışma mesafesi oluyor geliştirilmiş tüpte arkadaşlar. Eğer ben bunu 10 bar verirsem bu sefer ne oluyor? 1 santimde çalışıyor. Yani bu zaten ilk başlarda daha yüksek. Belki 20 barlarda, belki şöyle 20 diyelim. 20'de nasıl oluyor arkadaşlar? Ona bakalım. 45 santimde 40 oluyor arkadaşlar. 5 santimi teklerse 40 bar oluyor. 60 bara da yaklaşık olarak 3,5 santim. 3,5 5 yani ne oluyor? 1,5 santim oluyor. Mesela bunu 5 bar yapalım. İyice düştü diyelim. Bu zamanla düşüyor bunların basınçları arkadaşlar. 5 bar kaldı diyelim içinde. İyice düştü. Bakalım 5 barda nasıl bir işlem yapacak. Gördüğünüz gibi 60 bara ulaştıramıyor hiçbir zaman. Yani bunu 10 santim itekliyor ama en fazla 50 bara, 60 bara gelmediği için Burada nasıl oluyor? Bunu itekliyor, itekliyor, itekliyor. Bu en sonunda bu buraya dayanıyor ama o dayandığı noktada daha 50 bar oluyor. 60 bara gelmediği için motor çalışmasını durdurmuyor. Sürekli çalışıyor ama hata da vermez bu. Yani motor sürekli çalışır. 60 bara çıkarmak için sürekli çalışır. Ama 40 barın altında olmadığı için DSG hataya da geçmez. Bu sefer ne olur? Motor sürekli çalıştığı için mesela belki bir yıl çalışır, belki 6 yıl sürekli çalışır. Bir noktada kartı yakar arkadaşlar. Çünkü bunun içindeki sıvının yer değiştirmesi bile burayı ısıtıyormuş. Yani bu ısı kaynağıymış. Motorun çalışması da ısı kaynağı. Motorun akım çekmesi de ısı kaynağı. Yani motorun fiziksel olarak dönmesi de bir ısı üretiyor. Dolayısıyla sürekli böyle hele böyle uzun yol yapıyorsanız, motor sürekli çalışıyorsa o zaman belki bir sene değil 3 ayda gidecek. Ama böyle 10 dakika 15 dakikalık yollara gidip geliyorsanız ama daha sistemi ısıtmadan kapanıyorsa orada belki bir sene 2 sene bir sene devam edecek. Ama hani şöyle şunu düşünmeyin. Yani motor sürekli çalıştı, 10 dakika sonra yanacak. Böyle Çin malı motor değil, öyle bir yanma olmuyor da işte anlatabildim mi bilmiyorum ama yani bu uzun vadede yanıyor arkadaşlar. Yani aracı çok kullanıyorsanız, sık trafikte kullanıyorsanız belki 6 ayda yanacak, belki 3 ayda yanacak. Ama o artık durmuyorsa o motor, sıkıntı buradadır. Yani bunun içindeki basınç zamanla düşüyor ama nereye kadar düşüyor? 5'e düşerse motor hiç kapanmayacak diyor. 7'ye düşerse motor kapanacak mı? Evet. 7 bar varsa bunun içinde arkadaşlar motor 60 barı görüyor. Ama 6 bar varsa onu da göstereyim ben size. 6 bar tam sınır arkadaşlar. 6 bar tam 60 noktasına getiriyor. 6 bardan daha az basınç varsa burada kesinlikle şey yapmıyor. Motoru durdurmuyor. Motoru sürekli motora yükleniyor. Dolayısıyla anlatacaklarımız bu kadar. Geliştirilmiş tüpün matematiksel modeli daha mantıklı gelmeye başladı bana. Geliştirilmiş tüp test edilmeye mahkumdur yalnız. Test edilmesi gerekiyor. Matematiksel olarak hesapladığımızda her şey geliştirilmiş tüpten yana. Bir de bunların basıncı yavaş yavaş kayboluyor diyor ustalar. Delikleri doluyor. İşte bunların basıncı azaldıkça yani böyle 6, 10, 12, 10 barlarda, 12 barlarda yine idare eder. Yani 5-6'ya geldikçe bunlar artık hiçbir şekilde çalışmıyor arkadaşlar. 6'nın altı kesinlikle bu çalışmaz. Arıza verdirmez. Yani yürütür, vitesleri de geçirtir. Ama motoru sürekli çalıştıracağı için kartı yakar, başka bir sorun çıkarır. Dolayısıyla bunun basıncının yüksek olması her zaman iyidir. Peki İşte bunun basıncı düşükse arkadaşlar, şöyle geçenlerde bir test yapmıştık, onu da söyleyeyim. Kontağı açtığımızdan itibaren 10 saniyede bu tüpü doldurmuştu. İşte bu tüpü 10 saniyede dolduruyorsa, bunun basıncı düştüyse o 10 saniyeden daha yükseklerde doldurur. Belki 15, belki 20. O bu şekilde sıkıntının ne olduğunu anlayabilirsiniz. Belki sıkıntı başka bir yerden kaçak da olabilir. Tüpte basınç eksikliği de olabilir. Çünkü bu basıncı azsa bunun bu sonuna kadar gidiyor. Sonuna kadar doldurabilmek için de belli bir süre geçmesi gerekiyor. Herkese iyi günler.